elli beşten beri ben devamlı kangal taşırım.
Evet. Da değildir.
Bunların işi kurduna.
Aynen öyle. Evet.
Bizim köyün ineklerini de tanıyorlar.
Evet.
Hayvanlar boyun yürü diye malaplara heves ediyor. Malap bir şeye yaramaz. Yemek yer, yal yer, yatar. İyi yatarlar.
Evet, cümleten selamünaleyküm değerli dostlarım. Şimdi biz videoya girerken videonun girişini yapmayı unutmuşuz. Şimdi aklıma geldi. Hem videonun girişini yapayım dedim. Hem de aklımdaki birkaç tane soruyu size sormak istedim. Sizin cevaplarınızı çünkü çok merak ediyorum. Şimdi bu akım gerçekten beni fazlasıyla aşırı derecede tatmin etti. Böyle yaşantısı yüksek olan yaşlı amcalarımıza aynı bu şekilde mikrofon uzatmaya devam edelim mi? Yani bu akımın devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoya like atıp yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olun arkadaşlar. Büyük ölçülükle gerçekten ses uyandıracağına inanıyorum ben camiada. Çünkü gerçekten bu Kangalı aynı Musa amcada olduğu gibi çıkarı olmadan yıllardır beraber yaşayan insanlara sormak gerekiyor ki gerçeklerin ne olduğunu daha çabuk, daha akıcı bir şekilde idrak edebilelim diye. Şimdi adam bir çıkar yok, bir çiftlik sahibi değil, bu köpekler üzerinden bir gelir elde etmiyor. Sadece bu köpekler olan bir merakı var ve yıllardır sürüsünü koruduğu için bunlara bir aşkı, bir merakı oluşmuş. Aşktan ötürü, yani o yaşantıdan ötürü herhangi bir menfaati yok. Yani menfaatler söz konusu olunca işin içine yalan dolan iftiralar giriyor. Yalansız dolansız bir şekilde yaşlı amcalarımızdan gerçekleri dinlemeye devam edelim mi? Yani akım hoşunuza gittiyse lütfen yorumlarda belirtin. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Siz de videoyu izleyin. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Allah'a emanet olun değerli dostlar. Yani bizim köpeklerimiz nasıl bozuldu?
Ya bizimkiler işte iyi bunlar. Koyun ediyor.
Yok hani o bahsettin ya az önce zamanda.
Ha ya millet boyun yürü diye malaplara heves ediyor. Malap bir şeye yaramaz.
Evet.
Malap anca yemek yer, yal yer, yatar. İyi yatarlar.
Evet. Bizim bu orijinal safkan kangallarımızı hani bunlara çeke çeke bitirdiler değil mi? Hani melezlediler hep.
E tabi, tabi öyle ediyorlar.
Evet.
Kangalı ufaksınıyorlar. Aslında kangal güzel bir hayvan.
Evet tabii ki de. Hani öyledir abi. Şimdi köpeklerin nasıl bittiğini sorduk. Malakları da getirdiler diyor. Bu köpeklere çektiler diyor. Bu köpekleri diyor o şekilde bitirdiler diyor. Malaklı diyor davarda diyor iş yapmaz diyor. Yani adam kısacası diyor ki bu köpekleri diyor çok hafife alıyorlar. Ama malaklılar çok yer ama ki ve lakin kesinlikle ve kesinlikle davarda kangal kadar başarılı olamaz, iş yapamaz diyor. Yani eski toprak adam yaşamış, görmüş. Burada hiçbir şekilde bir Türk çoban köpeği ırklarına böyle hani karalama gibi bir algı oluşmasın. Biz burada tamamen kişilerin yani kendi görüşlerini soruyoruz. Ama ortada olana bir gerçek var yani, evet. Evet emmi.
Ne oldu ne olmadı bilirim yani.
Evet.
elli beşten beri. elli beşten beri ben devamlı kangal taşırım.
Evet.
Hayvan yaşlanırsa, ölürse başkasını getirir. Biz kimseye de vermek.
Yani bunlar işte.
Hiç kimseye vermek.
Şimdi değerli canlar, ara ara böyle hem örnek niteliğinde böyle kesitler koyuyorum hem de sizin fikrinizi almak için orada bir açı yakalayamadım. Burada bir sormak istiyorum. Bu akım devam etsin mi? Nasıl bu akım? on numara olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu akımın devam etmesini istiyorsanız lütfen şu an videoyu durdurun. Videoya like atın, yorum atın ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bence bu akım gerçekten camiada büyük ses getirecek. on numarada bir akım olduğunu düşünüyorum. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim bakalım.
Hiç kimseye vermek.
Bunlara çok güzel iki tane dişi getireceğim.
Elimizden geldiği kadar bakarız. Son yaşı oldu mu gider o, başkasını getirir.
Evet. Bunlar işte artık emekli oldular. Bir de gene de sürünün arkasında duruyorlar yani.
Yok daha koyuna gidiyor. Yok koyuna gider bunlardan.
Evet. O yüzden
O mala para yemeğe ver yesin bir de yatsın.
evet, yal düşmanlar.
Başka bir şey yaramaz.
Hani şimdi günümüzde işte bak çok da güzel bir noktaya değindim Musa emmi. Hani bu köpekleri kendi ırkının dışında yüksek itlere çeke çeke malaklı olsun, bu başka ırk olsun.
Tabii tabii öyle ettiler he, öyle ettiler.
Bu köpeklerin altından gelen hani kangala böyle benzeyen köpekleri insanlara böyle kangal diye itekle itekle.
Öyle etti. Öyle. Yok olmaz. Kangal ayrı. Kangalın gözleri ela oluyor.
Evet, koyu olur.
Şu he ela ela göz.
Evet.
Bir de şu burundan tut ta şu kafaya kadar sanki ortada bir çizgi var.
Dümdüz gider böyle.
He.
Evet.
Fazla iri olmazlar.
Evet.
Fazla iri olmazlar.
Ama yani sen bilirsin emmi, tabii daha iyi bilirsin. Bu iki bin ve iki bin beş, iki bin on yıl arasında bizim burada seksen beş seksen altı santim yüksek gerçekten iri kangallarımız vardı yani, değil mi? Yani o köpekler de şu an yok oldu.
E, onlar bitirdiler işte, bittiler.
Evet. Hani şu an o köpekler hep hani üretmedikleri için, sürekli şehir dışına yolladıkları için bu köpekler hani bitti yani.
Bitirdiler. Bitirdiler işte. Kimse ilgilenmedi fazla, bitirdiler.
Evet. Musa amcamız hani geçmişten bugünümüze ömrünü koyunculukta hani adamış.
Oldu bitti, mesleğim koyun.
Hayvancılık yapan bir abimiz. Hani köpeğin de ne olduğunu çok çok iyi bilir. Hani bunlar da bak helal olsun, çok güzel bir noktaya değindi. Hani burada neyin ne oldu hani şu an açabilmiştir umarım.
O malaplar hiç yaramaz malap.
Evet. Bu video kesik kesik yapmamak lazım. Emimizi doğru bir şekilde hani şöyle bir dinleyelim. Musa emmi anlat. Evet.
Şimdi kangal köpeği çok akıllı bir hayvan.
Evet.
En azında en azından yani nasıl anlatayım? Zeki bir hayvan.
Evet.
Ha bizim bu köpekler şimdi bizim köy yüz elli iki yüz hane.
Evet.
Aşağı yukarı köyün hepsini tanıyorlar. Kimseyi rahatsız etmezler. Yabancı adam olursa belki haber ederler.
Haber etmedi.
Bizim köyün adamına sıkıntı yok.
Evet.
Bizim köyün ineklerini de tanıyorlar.
Evet.
Hayvanlar ama sıkıştırmayacaksın, taş atmayacaksın, vurmayacaksın.
Şimdi o senin ne niyetle geldiğini şöyle metrelerce ileriden anlar.
He. He. Bizim köy işi.
Adamına göre adamcıdır bunlar.
Şimdi bunlar bizim köyün adamı hep tanıyor.
Evet.
Ama bizim köylü de kimse taş maş atmaz. Rahatsız etmezler yani.
Bizim coğrafyamız öyle çok şükür ya.
He, rahatsız etmezler. Bazı yerlerde rah- eller rahat durmaz o. O el rahat durmayan adam köpeğe de rahatsız ediyor. Ama bizim burada öyle bir şey olmaz.
Yani öyle tutup boğmaz yani. Böyle bir kere havlar onu ürkütür geri, değil mi?
Yok, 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 yok. Hiçbir şey olmaz hiç.
Hani şu an yani Kangal'ı bitirdiler değil mi ya?
Kangal akıllı akıllı.
Bitirmeye çalışıyorlar daha doğrusu. Biz hani bu algıyı yok etmenin peşindeyiz.
E çok az kaldı.
Evet.
Şu şeyde Ulaş Mulaş çiftliğinde var diyorlar da ben gitmedim, bilmiyorum.
Hangi ulaş? Kangal'da mı?
Ulaş çift, he ben gitmedim.
Kangal'lar üreten yani bu karakterde, bu fenotipte gerçekten bu işe gönül veren abilerimiz var. Hani bir o kadar da şu an hani internet üzerinden yanlış üretim yapan, yanlış karakterde, yanlış fenotipte köpekleri tanıtıyorlar. Bunları dünyaya Kangal diye tanıtıyorlar. Hani biz bunları geçmişten günümüze araştırmış, yani içinde büyümüş insanlarız. Bunun ne olduğunu bildik. Yani
Ya bir de hayvanları incitiyorlar, hayvanları götürüp boğuşturuyorlar.
ya bu köpekler boğuşur.
Yazık, günah.
Yani nasıl boğuşur?
Ya yazık, yazık.
Bunu koyuna götürmeyeceksin. Bunu boğuşmaya yani motive edeceksin. O, o şekilde yetiştireceksin.
Ay yazık, yazık öyle ya.
Bakımını çok iyi yapacaksın.
Ya boğuşturdum birbirini parçalar, yazık.
Ama iş ciddiye bindi anlar bu köpekler hiçbir şey zapt edemez.
Ya o yazık ama biz onu yapmak.
Ha, tabii.
La mümkün mü? Bu.
Sadece hani böyle koyunlar arasında köpekler denk gelir. Yani orada bir hargür ama bunlar öyle durmadan ortalıkta gezen köpeğe de çökmezler.
He, o yok.
Öyle aşırı hani sinir gösteren bir hayvan da değildir.
Bunların işi kurduna.
Aynen öyle. Evet, Musa amcayı duydunuz. Bu köpeklerin işi sürüsünü korumak ve bu köpeklerin asıl sürüdeki işi kurtlarladır diyor. Bak, yabani hayatladır diyor. Aynen öyle.
Bizim gittiğimiz yaylada aha da Murat da işte bu sene koyun yayıyordu. Biz orada tek başına kurdu murdu yaklaştırmaz.
Yaklaştırmazlar. Ben kurdu falan kesinlikle sürümüzün yanına dahi yaklaştırmazlar diyor. Yani bu köpekler layıkıyla gerçekten Türkiye'de ve dünyada kendini kanıtlamış bizim milli değerlerimiz. Sürüsü için gerekirse canını da verir. Son kanının son damlasına kadar savaşır. O sürüsünü gene de kurda vermez. Yabani hayatı sokmaz. Yabani hayvanları o sürüsüne sokmaz. İşte şimdikiler hani bol keseden sallamayı seviyor. İşte biz bu şekilde çıkarsız menfaatsiz bir şekilde bu işe emek vermiş yaşlı amcalarımızı sizlerin önünüze bu şekilde kayıt altına alarak çıkartacağız inşallah arkadaşlar. Beğenirseniz muhakkak belirtin. Hani o köpekleri şöyle baktım onun böyle geçmişi gözümün önüne serdi.
Zaten kurdu sezdiler mi durmuyorlar.
İşte hani bunu yanında bir de dişi al, sen ondan sonra seyret.
Durduramıyor da.
Mesela böyle kurt safkan bir dişi koy.
Dişi var mı?
Erkeğe erken işte bak sürünün beyni dişidir. Sürü kokuya girer, ize girer, sen biliyorsun zaten. Yani izi sürer erkek yani gücüyle kudretiyle o kurdu yıkar.
Ha bir de sana bir soru Musa emmi. Şu an hani diyorlar ki hani bir kangal köpeği bir kurdu yıkamaz. Bir kangal köpeği bir kurdu yıktığına şahit oldun mu sen hiç? Hani biliyor musun böyle bir şey yaşadın mı daha önce?
Ben gözümle görmedim ama yıkar.
Ha. Yıkar değil mi?
Tabii.
Hani bunu bilmemek için ben yaşadım gördüm hani.
Kurdu, kurdu, yok ben gözümle görmedim ama yıkar.
Yıktığına da şahit oldum.
Ne canı var ki kurdun, yıkar.
Evet. Neyse emmi çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah emmi. Evet arkadaşlar, Musa amcayı duydunuz. Bir kangal köpeği tek başına hani şartlar eşitse eğer bir kurdu rahatlıkla boğabilir diyor. Hani bunun yıllarca sürüde ömrünü geçirmiş bir yaşlı bir amcamız söylüyor. Ne bir köpek satmak gibi bir derdi var ne de bu köpekler üzerinden bir menfaati var. Sadece ben rica ettim, dedim amca hani birkaç soracağım soru var, biraz muhabbet edelim dedim. Yani bu soruları sordum kendisine. Ne diyor? İyi duyun bakın arkadaşlar. Bir kangal köpeği tek başına gerekirse kurdu da alır. Hani bir de şöyle bir algı var arkadaşlar, kangal köpeği zaten kurtçudur. Anlatabiliyoruz muyum? Yani adam o yüzden yıllardır bu köpekleri sürüsünde tutuyor, kapısında tutuyor, yemek veriyor, yal veriyor. Yani o yüzden bu köpeklere olan bir aşkı var. Adama bakın ya, ne interneti takip ediyor ne bizim camiamızı takip ediyor. Adama sorduğum sorulara dikkat edin, aldığımız cevaplara dikkat edin. <laughs> Adamın bir çıkarı yok. Adam şu an her şeyi doğru şekilde cevapladı. Yani şu an günümüze bilgi kirliliği yaratan insanların bu şekilde daha da açık ve net bir şekilde ortaya çıkacağına inanıyorum. Hem bu akım sayesinde. Gerçekten güzel olacak, inanıyorum. Yani kangal köpekleri şu an resmen hani kedileştirilmiş vaziyette. Arkadaşlar bu köpekler nerede ne yapması gerektiğini çok çok iyi bilen köpekler. Yani gerekirse kurdu da boğacak, gerekirse öteki yaban hayatıyla da birbirine girecek, gözü kara olur diyor. Ama bir o kadar da zeki olur diyor. Zekayı duydunuz değil mi? Ne diyor? Bizim diyor köyün diyor tamamını tanır diyor. Bizim diyor köyün ineklerini dahi tanır diyor. Şimdi zekaya bakın, kapasiteye bakın, bir de günümüzde anlattıkları şekle bakın. Resmen hani başkalaşmış bir ırkı tarif ediyorlar. Şu an gündemde olan ben kangalcıyım deyip o hani kangalın son kalesiyim diyen tipler var ya arkadaşlar. Yani bir de o tipleri bir dinleyin. Adamın ne menfaati var ne çıkarı var ya. Adam altmış yıldır bu köpeklerin içinde hayvancılık yapan. yetmiş beş yaşında bir amcamız. Yalan dolanla bir işi yok. İnternet ortamını dahi camiayı dahi takip etmeyen bir insan. Bak ne diyoruz? Bu köpekler diyor nasıl bozuldu diyoruz. Bu köpekleri diyor malaklı kırıklarıyla çektiler diyor. Malaklara çektiler diyor. O köpeklere heves ettiler diyor. O köpekler diyor bir işe yaramaz sürüde diyor. Bu köpekleri diyor hani bu şekilde bitirdiler diyor. seksen beş seksen altı santim bizim köpeklerimiz vardı diyorum. Ne oldu onlara diyorum. Bakın soruları iyi yakalayın. Cevaplarını da iyi yakalayın. Bu akımın gerçekten büyük ses getireceğine ben zaten inanıyorum ki zaten öyle olacak. Hani bu bir <laughs> gerçek.
Bu şekilde yaşlı amcalarımızla videolar gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp yorumlarda muhakkak ki muhakkak yorumlarınızda görüşlerinizi belirtin. Videoya like atın ki bu daha çok insanın önüne düşsün. Lütfen yorumlarınızı atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hep